Herkese merhaba. Nisan'ın son gününde ülkemiz genelinde yağışlı hava etkisini gösterecek. Detaylara bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara'nın batısı ve yer yer güneyinde, Akdeniz'in doğusu ve Güneydoğu Anadolu'nun batısında yağış bekleniyor. Öğle saatlerinde Marmara'da yağışın etkisini yitireceği, Akdeniz'in doğusu, Güneydoğu Anadolu geneli, İç Anadolu'nun güneyi ve doğusunda etkisini göstereceği tahmin ediliyor. Öğle saatlerinden sonra Ankara ve Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde de yağış etkisini gösterecek. İlerleyen saatlerde Ege'nin iç kesimlerinde Uşak, Afyonkarahisar, Kütahya'da, İç Anadolu genelinde yağışların etkisini görmeye devam edeceğiz. Bugün Çankırı, Çorum, Yozgat, Kayseri çevresinde yağışlar yerel kuvvetli görülebilir. Bu bölgelerde dolu ihtimaline karşı da tedbirli olmakta yarar var. Bugün öğle saatlerinden itibaren Ankara'da etkisini gösterecek yağışın gece saatlerinde de devam edeceği ve Batı Karadeniz'in de genelini etkileyeceği tahmin ediliyor. Bugün Ege Denizi açıklarında hızı saatte 45-50 km üzerinde seyreden kuvvetli rüzgar Çanakkale ve çevresinde etkisini gösterebilir. Bugün sıcaklıklar Ege, İç Anadolu, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu genelinde 20 derece üzerinde, Marmara, Karadeniz genelinde 15 derece üzerinde olacak. Ege ve Akdeniz kıyılarında 25 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Bugün Ankara'nın 21, İstanbul'un 14, İzmir'in 26 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.